Herkese selam arkadaşlar. Ben Julian. Evrende yine aldı. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yeni itemler falan gelmiş. Hem onları deneyeceğiz. Yani ben kendi adıma konuşayım. Deneyeceğim. Çok e, heyecanlıyım. Karşıdaki Yuzong falan filan da değişti. Bakalım.
Bak bir şey diyeceğim. Oyuna şu an şey var. Rakip için şey öneriyor. İtem öneriyor. Bak gir. Diyor ki bak Yuzong için Ayaz al diyor. Nana için Athena al diyor bak.
Bakayım. Bende öyle bir şey yok. Benimki fakir galiba biraz.
Ben şu an öyle diyor. Yuzong için bunu alabilirsin falan yazmış.
Benim harita değişmiş. Bütün ikonlar değişmiş. Çok garip geliyor.
Evet.
Ayıp ama.
Ama böyle daha hoş duruyor sanki.
Ben direkt par parlayan asa alayım mı? Parlayan asa ile esaret birleşti ya şimdi.
Olur, çok mantıklı bu arada. Direkt alabiliriz. Ben bunun ultisini merak ediyorum. Şimdi bunun ultisi değişti ya.
Evet.
Bir daha. Hiçbir kostüm bu kadar revamp yememiş. Karakterin kostümü, Itadori kostümü toplamda dört kere değişti kanka. Ben haritayı değiştirmeyi unutmuşum. Bu harita çok çirkin.
Bence yine değişmeyi hak ediyor hala. Oha, oraya kadar gelmiş.
Burada ya.
Midi sana yardım etmesi lazım. Tamam. Ben burada.
Eder mi? Bu kafa çalışmıyor ki. O şey engelli o. Beyni sakat bunun.
<laughs> Bana geliyor.
Allah Allah. Sabır yarabbim ya. Bir insan bu kadar aptal olamaz gerçekten ya. Neyse bu o görecek, dur dur bak o çocuğu nasıl şeyler yapacağım.
Yuzong'un sakin demesi peki.
Bekle şunu.
Çalma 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 çalma. Çalma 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 çalma. Hayır ya. Gel buraya.
Hadi be, dayan. Ben ondan şey yapacağım. İntikamımızı alacağım. Her ikimizin de. Çok kötü şeyler yaşatacağım o çocuğa. Üf, üf.
Çalıda kanka. Dikkat et.
Ultim yok ki. Harbi ultim yok.
O öndeki çalıda değil. O öndeki çalıda değil. Benim yanımdaki çalıda.
Ultim yok. Önden girersen arkadan destekleyebilirim.
Taşlaştır bastım. Hadi. Öleceğim.
<gasps> Yaptım.
Aa, şey geliyor, kaç. Taşlaştırım gitti ya.
Ben ultim almıştım. Benim ultim bozuldu. Nasıl bir saçmalık bu ya?
Geliyorum oraya.
Üf.
Kestin onu. Hadi.
Kesemedim galiba.
Neyse.
Ha, öleceğim.
Eyvah. Hiçbir şey yapamıyorum.
Kaçıyorum.
Hadi mid, hadi mid. Kes lan adamı.
Onu kes ya. Onu kes, ne olur kes. Hadi. Hadi.
Base base mi attı o? Ben yukarı geliyorum bu arada şimdi. Hemen yukarı geliyorum. Aşağısı umurumda bile değil şu anda. O yüz on öldüreceğiz.
Tamam. Hadi animedeki Megumi Itadori ikilisi olalım.
Evet geliyorum şimdi.
İkinci sezonda güzel fightları vardı.
Evet.
Ama internetime bir şey oldu.
Sen bir sürü tavşan çıkart orada. Yuzong'un dikkatini dağıt. Ben de orada saldırayım.
<laughs> Hemen.
Şimdi geleceğim bir dakika. Şunu kesiyorum. Şu an farmı çok aşırı düşüyorum. Geldim bu arada. Kanka işte e, önden biraz hasar verirsen arkasını tamamlamaya çalışacağım.
Kanka yaklaşmıyor ki. Bayağı hasar verdim olsun. Bence öldürdün.
Bak etrafa kalkma. Bak görüyor musun bak.
Helal be. Evet. Çok güzel duruyor bu arada.
Birileri kızmış.
Allah Allah. Neden kızdık acaba? Acaba.
Niye acaba? Halbuki hiç suçu günah da yok çocuğun ama.
<laughs> Harbiden değil mi? Orman falan basmak. ı-ı.
Katiyen. Aşağısı gidiyor.
Bu ejder olup geliyordur kesin değil mi?
Ben Atlantis kargısını çıktım. Yok yok e ejder olunca haritada görünüyor ejderhaya dönüştüğü şeysi.
Doğru. dokuz yüz elli olayım da sen gör.
Ultim yok. E çocuğum sonra ne olacak? Sonra öleceksin değil mi? Aynen. Öleceksin tabii. Üf, şu kalkan çok aşırı hoş. Etrafımda alevler yanıyor. Şu an bu haliyle artık olmuş. Oha. Kanka kestin. Helal olsun.
Kestim be. Kanka o item sayesinde kestim bu arada.
Bakayım. Helal be. Dur bekle o çocuğa daha neler neler yapacağız.
Ben mi gideyim?
Bununla ilgili başlıklı bulabiliriz. Oyun başında orman basan rakibi pişman ettik. Ağlattık, kudurttuk.
Olur, mantıklı. Bir şey diyeceğim. Akıllı asam mı çıkayım yoksa dilek feneri falan mı çıkayım?
Görüyorsun orayı.
Yüksek can antisi diyor. <coughs>
Dilek fenerini çıkabilirsin. Dene madem.
Deneyeyim. Şey bakayım. Zaten bir savunma falan çıkmamış.
Ultima çıktı arada.
Ben artık adalet kılıcıyla tamamlamaya çalışırım savunmamı.
Kanka şuraya gelsene.
Ay şey.
Şurayı keselim.
Tamam.
Yuzong aşağıya gitmiş.
Geliyorum. Geldim.
Bunu da keseriz bu arada.
Ah, kesersin onu. Canı çok az.
Kanka onu yaklaştırmasak harika olur.
Bu kadar.
Aa cana bak. Yanıyor. Yan öl.
Bana taşlaştır. Kanka geliyor.
Yuzong geliyor.
Geliyor.
Gel onu keseriz biz bence.
Ultim yok ama. İki kişi keseriz ama.
Yo böyle böyle bile keseriz dur.
Sal.
Ha, dur dur buradan geçsin.
Ya bende de Atlantis kargısı var.
Taşlaştırım var.
Atlantis kargısı var. O şu an yukarıya gidiyor. yedi, altı, beş. Pusalım gel dört, üç, iki, bir. Hadi oğlum gel.
Yok kanka yukarı gitmiyor galiba. Bir tık sinirli.
Gelmesi lazımdı ama ya. Bak geldi.
Aha. Taşlaştır bastım.
Base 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 base.
<laughs>
<laughs> Bak böyle şey yapılır, tamam mı? Öğren. Ona göre artık. Orman basarsın.
Ne oldu? Biraz sanki.
Birileri kızmış.
Dur yazayım mı?
<laughs> Yaz yaz. O buff'tan uzak dur. Heh, tamam.
O dediğim şey çıksam mı ya?
Dilek feneri.
Yüzde altı.
Çok harika. Harika. Pusucu veletler.
Şurada biri var.
Yapacak bir şey yok. Bu oyun. Pusarak da oyun her şekilde kazanabilirsin. Biz böyle kazanırız.
Kendi de çalıdaydı bu arada bunu yazarken.
Bekle bekle gelsin, ben onu alacağım. Şey,
Akıllı asa çıkmama gerek var mı?
şey tercih edebilirsin aslında.
Dilek feneri var ya. Yüksek can antisi.
Aha. <laughs> Aynen kanki bak kaçtın. Geldi mi? Aha. Ya kesecektim. Çıkabilirsin bu arada.
Taşlaştırım var. Taşlaştırım var.
Gel gel yukarıya gidiyorum.
Gel.
Leslie'yi de kesebilirim.
Bence sen Leslie'yi al.
Ultim yok ama.
Kanka.
Kanka kaçalım. Kanka sen git. Ultim yok. Hiçbir şekilde de.
Canı çok azdı. Yaklaş. Öleceğim. Kanka.
Kanka ben de öleceğim.
Ah,
Kaçıyorum.
öldüm.
Benim takım iyi. Aynen. Ama işte sen kötüsün diğer takımda da ne yapacağım?
Dur şimdi. Hala büyü direnci çıkan yok garip. Dilek fenerini de aldım. Merak ediyorum ne yapacak. Ye- full yeni itemleri deney- deneyeceğim. Neydi? Gök kıran mıydı? yüzde altı gök kıran çıkacağım şimdi.
Çık bakalım nasıl bir şey olacak. Adamlar oraya otoban yaptı be mübarekler.
Ya burayı nasıl bu kadar hızlı yıktılar? Kimse bakmadı mı buraya?
Bir dakika ben gidip şu Yuzong'u keseceğim.
Ya bir kere öldüm. Bir kere ölmem yetiyor muydu yani?
Bekle dur dur dur. Ben şu Yuzong'u ağlatmaya gidiyorum.
Dirme.
Oo beni kesiyordu.
Ya ölüyordu o da.
Ölmedi mi?
İşte ölmedi. Öl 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 öl. Cana bak. Allah'ım sıfır canı var.
Kanka oraya gidemiyorum çünkü benim pas şey yok.
Ha, şükür.
Ultim yok.
Tamam şükür.
Ondan dolayı aşağıya bir tur ittirmem gerekiyor.
Evet.
Buff dedim ya, ultim yoktu benim bu arada.
<coughs> Pardon.
dört, üç, bir. Ultim açık. Yok mu ölmek isteyen birileri?
Karşıda hiç yeni item deneyen yok. İkinci balta denemişler.
O da Yuzong mu?
Yuzong ve Lancelot. Taşlaştırım yok.
Kanka şu Yuzong'u öldürelim sana, gel pusalım boş ver.
Ya
Yunan'a kesti. üç bin yedi yüz vurmuş. Kanka bence kuş olup kaç. Helal be sana. Çok iyiydi.
<laughs>
İyi oyunda atamıyorum. İyi oyunun var mı? Yok.
eyvallah.
İyi oyunda atıp o adamı kudurtabilirdik.
Olsun.
Ah be. Bizim şey ölecek Lilia. Helal lan çocuk.
Uskule git.
Güzel oynadın. Nana gülmeye devam et. Şimdi seni base'inden çıkartmayacağım. Geliyorum ben de şimdi oraya. Kanka geleceğim. Bana doğru kaçmaya çalış.
Aa,
Aa, adamın canı hiç yok.
çok iyi.
Kestiniz harika.
Öldüm ya.
Ben de öldüreceğim şimdi onları, bekle.
Ben artık bir şey çıkayım. Adalet çıkacağım.
Olur. Mantıklı.
Ne yapıyorsun <laughs> Frank?
Tamam güzel. Bunu aldım.
Benim zırh delme çıkmam lazım ya. Ama önce şu itemin gitmesi lazım.
Gelsin milyonlar.
Hı. Aynen kanki bak aldım. Geldi mi? Kontrol et. Kanka hemen geldi.
Ben de onların kulesi.
Fight nerede? Aşağıda ama.
Ben kuleyi yıkıyorum.
Ölecektim bu arada. Kanka hepsi tam döndü. Hepsi.
Oha. Allah kahretmesin.
Lord'u çalmayı deneyeceğim.
Aa ama nasıl baş edeceğim bunlarla? Üç kişi de aldı.
Dur dur ben Lord'u çalacağım. Lancelot yok burada. Aynen kanki bak çektin Lord'u. Ne yapıyorsun sen? Görüş ver.
Yuzong parlak zırh çıkmış.
Görüş ver.
Ha, Yuzong şeyi yıkacak. Ha yok, yıkmadı.
Yüz hiçbir şey yapamaz. O anca ağlar.
Uy, çok iyi kesti. Aa.
Aa kesin.
Aa. Ejderha olmuş, o yüzden kesemedim.
Zırh delmem olsaydı kesecektim ya. Zırh delmem yoktu. Bir şey diyeyim mi? Aşağıdan kulemiz gitti. Bizim A D C falan hiç kule tutmuyor. Ölecek bir de üstüne şimdi. Çık. Of.
En sonunda kut- kutsal çıkayım da bitsin bu çile.
Aha öldü bizim biri de. Bekle belki beni tekleyebilirsin. Hatta ben de geliyorum oraya. Belki Lord'u çalarız. Kanka aa, çık. Nasıl kurtaracağım bilmiyorum ama çıkman lazım.
Taşlaştır da işe yaramıyor.
Çok toplular ya. Bizimkiler nerede mesela? Mid ne yapıyor? Mid de duruyor. Evet, harika.
Yok kanka bak orada Yuzong'la bir vs bir attım. Adamı kestim çıktım. Devamında kimse olmadığı için öldüm orada. Bak önüne geçmez mid görüyor musun? Çünkü salak yani. Bak hareketlere bak. Ha, gerçekten engelli galiba. Bir de bu şey ya.
Ne diyeyim?
Türkiye No yirmi mi ne bu adam biliyor musun? Türkiye bak. Şu oynayışıyla.
Vallahi bir fikrim yok.
Allah'ım. Öldü. Harika, çok iyi. Akıl mantık yoksun herif. Bu da öldü. Şimdi Leslie canavar gibi oynuyor, bir de bizim A D C'ye bak. Benim buradan Leslie'yi almam lazım.
Oha, aşağıya bak. La şurayı ittirsene.
Kanka yok. Yapamıyorlar.
Ya yok artık ya. altı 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 yapmış. Baksana üç kişi dalıyor sana.
Ah, ah, ah. Ölmedim.
Ya şükür. Şükür bir yardım ettiler çıktıktan sonra. O da iki saat sonra ama olsun.
Helal. Helal, iki kişiyi kestiler, çok iyi. Yuzong öldü ya, şu an benim bir içim rahatladı.
Mesela Franco niye ilerledin orada?
Sorsak o da cevap <laughs> veremez ki. Acıma. Ben de senin ölmene acıyorum. Yapacak bir şey yok.
Gerçekten.
Şimdi o çocuk ölecek. Tek yapabildiğiniz pusmak. Aynen kanka, sen hiç çalılara girmiyorsun zaten.
Yo pusarım ya, onu ne?
Yo, ben zaten pusmaya devam edeceğim. Şimdi daha çok pusacağım hatta.
Ben de.
Kızıyorsa ne kadar güzel. Ya bak. Of!
Tam kesiyordum.
Gördün canını.
Leslie.
Leslie beni tekledi.
Kanka Leslie'yi tam kesiyordum. Kaçtı.
Sakarmış. Ultisi olmasa çıkamayacaktı ya. Minicik canı vardı ya. Ekstra çıksam acaba?
Canım niye böyle hızlı azalıyor ya?
Hı hı. Kanka çok iyi. Çok iyi hasar. Çok iyi hasar. Helal be. Harikaydı. Tamam çok iyi. Dur.
Aa.
Ben ne çıksam acaba? Bu rakipte büyü çok az var.
Aa, aşağıdan oyun biter mi? Yok.
Ayaz mı çıksam acaba bir tane ama Atlantis'im var zaten. Ayaz çıkmanın bir mantığı yok burada. Mesela bir saldırı itemi daha candır. Bir saldırı daha çıkalım. Mesela bak. Yok kıran bende de görünüyor. Çıksam mı acaba? İşe yarıyor mu? Kanka harikasın.
Sağ ol. Neyse beni kesecek. Heh. Allah razı olsun.
Bak kestin Leslie, gördün mü? Bak alevlere bak.
<coughs> Güzel.
Öf.
Lord mu alsak?
Kanka Lord alamayız.
Bak Lancelot da yok.
Ama şey e, benim pençem yok. Leslie atmak için pençem at. <clears throat> Hala alabiliriz bırak.
Bana bir gelirse bir şansımız olur.
Alabiliriz alabiliriz gelin. Top.
<gasps> Beni kesecek.
Kanka Franco ultiler.
Ya Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya. Ne oldu şimdi, beni kestin eline ne geçti?
O da öldü.
Öldün. Sattı yani, hiç gerek yoktu bence. Birileri sinirlenmiş yazayım.
Aha. Ben bunu kesemedim ya. Yok. Lan görün artık beni.
Güzel.
Ölüyorum burada.
Harbiden kanka körler körler yok.
Gör ya geri zekalı. Görme engelli. Hem beyinsiz hem de görme engelli ya.
Kanka Lord'un canı çok az, çalacaklar.
Pençem yok.
Evet. Ö, bitti yani, yok. Biri gelip aşağıdan bitirmezse.
Çaldım.
Kanka.
Ne? Nasıl lan? Harikasın. Çok iyi oldu. Ya ben ultimi aldım hala bana vurdu. Kanka Gökkıran çıkıyorum ama çık değiştirsem mi acaba ya?
Hiçbir fikrim yok. Baba baba.
Yukarıda Lord'u tutmaya çalışıyor bu adam.
Beni kurtarın.
Ya. <clears throat> Franco ultisi vardı bu arada. Ultilemedi. Ultisi vardı Franco'nun. Ultilemedi ama.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Yok ya. Bak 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 şimdi ultili.
Bak şimdi ultiliyor.
Bak şu an kestin kanki.
Heh.
Geldi mi? Bak kestin. Adam kaçmadı. Kestin adamı. Lan vur artık. Heh. Şükür ya.
Allah'ım iki saat oyalandık ya. Lord'u aldık, hiçbir işe yaramayacak. Hadi.
Yaramadı ki öldü zaten. Lord baksana gitti. <clears throat>
Heh. Boşluğu çek Franco. Bravo. <coughs>
yirmi iki dakika maç sürdü ya.
Eyvah. Leslie sana minicik minicik hasar vuruyor. Ne yaptın, ne aldın?
Şey hiçbir şey yapmadım. Sadece can çalmam çok fazla var.
Ha.
İlk yeteneğim çok güzel can çaldırma veriyor.
Red'ini alayım mı buradan? Çok uzaktasın sen.
Allah. Benim Leslie'yi alıp çıkartmam lazım aradan. Adamın doğru rüzgarı da yok. Hadi oğlum çek şu Leslie'yi yaparsın bak.
Bana aşağıya ittiriyorum. Biri de üstü ittirse.
Beni gördü.
Kanka üstü ittirsene.
Ben ittireceğim.
Bana mı geliyorlar?
Anlamadım, hepsi bir aşağı yöneldi gibi oldu ama.
Bana geri çekil atıyor. Oha.
Büyük ihtimal.
Çok vuruyor kanka Leslie. Oha ama.
Ultimi bozdu. Ultimi bozdu.
Kanka Leslie çok vuruyor ya. Ne bu? kırk kırk. Maça bak. Ya ben çok ulaşamıyorum ya. Çok uzak kalıyor bana mesela nişancılar falan. Sadece pusmam gerekiyor. Acaba bu menzil arttırmayı alsam uzağa sıçrar mıyım?
Yok hayır, o sadece A D C'lerde işe yarıyor. Kaybettik oyunu.
Ya.
Ya bir de öleyim ya. Öleyim bir de üstüne.
Geliyorum beş, dört, üç, iki, bir.
Lan ben aldım ultimi.
Of. Ne diyeyim?